on bir Eylül saldırılarından hemen sonra iki bin ikide yirmi sekiz gün sonra, Amerika'nın Irak operasyonundan hemen sonra iki bin yedide yirmi sekiz hafta sonra ve nihayet iki bin yirmi beşte iPhone ile çekilen yirmi sekiz yıl sonra. Hadi bu çokça okuması yapılabilecek yirmi sekiz evrenine bir göz atalım. Merhabalar, burası projeksin. İzlediğin kırk sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda yirmi sekiz yıl sonra filmini ve yirmi sekiz evrenini konuşacağız. Biliyorsunuz tıpkı iki bin ikideki ilk film gibi Alex Garland'ın senaryosunu yazdığı, Danny Boyle'un yönetmenliğini yaptığı yirmi sekiz yıl sonra filmi geçtiğimiz hafta vizyona girdi. Film iPhone on beşte çekildi fakat tam olarak elimizdeki iPhone on beş ile değil. Yani gerek ışık, gerek yönetmenlik, gerekse iPhone'a ekledikleri aparatlar sayesinde bu filmin çekildiği iPhone on beşin elimizdeki iPhone on beş ile aynı iPhone on beş olduğunu söylemek elimizdeki iPhone on beşlere biraz haksızlık olur açıkçası. Neyse, filme başlamadan önce yirmi sekiz evreni ile ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Öncelikle videonun başında bu filmi izlemeyenlerin kafasına takılan bir soruyu cevaplamak gerekiyor sanırım. İlk iki filmi izlemeden bu filmi izleyebilir miyim? Bence bunun cevabı evet. Yani elbette belli referansları kaçırabilirsiniz ya da evrenin geneliyle alakalı kafanızda bazı soru işaretleri oluşabilir. Fakat bunun ilk iki filmin devam filmi olduğunu söyleyemem. Yani üçüncü film ne ikinci filmin ne birinci filmin devamı. Fakat tabii ki içinde belli referanslar barındırıyor ve sonuçta bir durum var ve o durumun süre geldiği yılları seyrediyoruz biz. Şimdi ilk önce birkaç cümleyle ilk filmden bahsetmek istiyorum. Cillian Murphy'nin başrolde olduğu ilk filmde, yani iki bin ikide çekilen yirmi sekiz gün sonra filminde biz bu virüsün başlangıcının maymundan insana geçtiğini görüyoruz. Fakat film virüsün nasıl çıktığıyla ya da insanlar nasıl bulaştığıyla pek ilgilenmeden, yani sadece ilk sahnede maymundan insana geçtiğini göstererek kendi hikayesini anlatmaya odaklanıyor. Bu arada baştan söyleyeyim, başta böyle fragmanı falan izleyenler bir zombi filmi gibi algılasa da hiçbir filmde bu virüse zombi virüsü denmiyor. Karakterler de bu virüsten bahsederlerken enfekte kelimesini kullanıyorlar ve ilk filmde bunun bir öfke virüsü olduğu söyleniyor. Bunun üzerine de elbette çok çok okuma yapılabilir. Çünkü ilk filmin vizyona girdiği tarih iki bin iki. Yani Amerika'ya düzenlenen on bir Eylül saldırısından hemen sonra. Bence tam olarak bu sebeple ilk film biraz daha kapalı bir evrende geçiyor. Trafik kazası geçiren bir bisikletli kuryenin bu virüs yayılmaya başladıktan yirmi sekiz gün sonra Bir hastanede gözünü açmasıyla başlıyor film. Özellikle ilk sahneleri oldukça etkileyici ve filmin atmosferini bize direkt olarak geçiren, anlatan türden sahneler bunlar. İkinci film olan yirmi sekiz hafta sonra filmi ise iki bin yedide vizyona giriyor. Bu da Amerika'nın Irak operasyonundan hemen sonraya denk geliyor aslında. Ve biz bu güncel politik durumun etkilerini de görüyoruz filmde. Çünkü ikinci film ilk filme oranla daha açık bir evren sunuyor bize. Şöyle ki virüs İngiltere ile sınırlı kalmış, yani denizleri geçememiş. Tüm kıta virüse yakalanmış ve zamanla enfekteler yiyecek bir şey bulamadıkları için açlıktan ölmüşler. Fakat elbette bu virüs yayılırken İngiltere dışında olan İngiliz vatandaşları da var. Dolayısıyla onlar hayatlarını kurtarmış oluyorlar. İşte ne tesadüftür ki Amerikan askerleri bu dışarıda olan İngiliz vatandaşlarını kendi ülkelerine yerleştiriyor. Yani kendi ülkeleri dediğim ülkedeki bir güvenli karantina bölgesine, İngiltere'de bir güvenli karantina bölgesi oluşturuyorlar. Amerikan askerlerinin eşliğinde İngiliz vatandaşları oraya tekrardan dönüş sağlıyor. E, bu arada ikinci filmde Danny Boyle yok. Birinci ve üçüncü filmi yönetiyor kendisi. Şimdi filmleri bu Amerika'nın güncel politik durumuyla eşleştirmemin bir anlamı var aslında. Açıkçası ben iki bin ikideki filmin kapalı bir evrende geçip iki bin yedideki ikinci filmin daha geniş bir evrende ve Amerikan askerlerinin yardım eli uzatması durumunu böyle tesadüfi şeyler olarak görmüyorum. Çünkü iki bin ikiyi çoğu insan ulus devletin tekrar ayağa kalktığı ve o dünya vatandaşı fantezisinin, fetişinin bittiği yıl olarak görüyor. Biliyorsunuz ki bu fikir tekrar yaralı bir şekilde ayağa kalktığında bu kez pandemi oldu ve her ülke yine kendi içine kapandı ve kendi yöntemlerini kendi vatandaşları için uyguladı. Şimdi bu noktadan baktığımızda ikinci filmde virüs tekrar kontrolden çıktığında Amerikan askerlerinin sivil ya da enfekte ayırt etmeksizin ateş ettiğini görüyoruz. Ve askerler tırnak içinde bunu insanlığın yararı için yaptığını düşünüyor. Şimdi bu yüzden filmi Irak operasyonlarından azade düşünemeyiz bence. Çünkü filmde de belli seviyeler var ve o seviye aşıldıktan sonra, yani virüs kontrolden çıktıktan sonra kırmızı alarm moduna geçiliyor ve enfekte ya da sivil fark etmeksizin herkese ateş açılıyor. Yani bu bakış açısının hastalıklı ya da ım, sağlıksız bir bakış açısı olduğunun farkındayım. Fakat bence böyle bir bakış açıları var. Bu arada kaldı ki yirmi sekiz sayısı da öyle alelade seçilmiş bir sayı değil. Çünkü yirmi sekiz sayısı kaderi temsil eden bir sayı. Bu sayıyla karşı karşıya olan kişilerin kendi seçimleri dışında bir kadere sahip olduğuna inanılıyor.
Bu arada biz bu sayıyı bu filmin dışında Alev Almış Bir Genç Kızın Portresi filminde de görüyoruz. O filmde de bir kitabın sayfasında yirmi sekiz sayısını görüyorduk ve o sayfa iki sevgilinin kaderinin belli olduğu sayfaydı. İzleyenler hatırlar, ressam oraya, o sayfaya yani kızı çizmişti. Ve filmin yönetmeni Sciamma da bize o yirmi sekiz sayısını göstermek için oldukça çaba sarf etmişti aslında. Şimdi biraz böyle daldan dala atlamak gibi olacak ama İbn Arabi de yirmi sekiz sayısına farklı anlamlar yüklemiştir. Füsusul Hikem'de varlığın mertebeleri harflerin sayısına uygun olarak yirmi sekizdir ve Allah'ın yaratmayla ilgili olarak yirmi sekiz tecellisi vardır. Yani İbn Arabi'ye göre yedi kemal sayısıdır ve yediye kadar olan rakamların toplamı yirmi sekizdir. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi topladığımız zaman yirmi sekize ulaşıyoruz. Ve bu yedi rakamın önünde ve arkasında üç sayı olması sebebiyle kalbi de dört. yedi sayısı malum yedi ilahi ana isme, dört sayısı ise dört ilahi rükne işarettir. Ve bu yedi ilahi ismin dört rükne etki etmesiyle yirmi sekiz tane hakikat meydana geliyor. Bu yirmi sekiz hakikat ise alemin derecelerinin yaratılması içindir İbn Arabi'ye göre. Şimdi böyle çok dallanıp budaklandığım farkındayım ama bu kadar dallanıp budaklanmadan yirmi sekiz evrenini ve yirmi sekiz sayısını konuştuğumuza göre artık yirmi sekiz yıl sonra filmini konuşmaya başlayabiliriz bence. Ama filme geçmeden önce birkaç hatırlatma yapmak istiyorum size. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğenmediyseniz beğenmeyi ve Projection'a abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bize katıl ve süper teşekkürün yanında bu videoyu hype'layarak da destek olabilirsiniz diyorum ve filmi konuşmaya başlıyoruz. Öncelikle biraz geç kaldığım farkındayım ama şunu söylemek istiyorum. Video spoiler içermeyecek. Yani filmi izlediyseniz de izlemediyseniz de bu videoyu izleyebilirsiniz. Filmle ilgili herhangi sürpriz kaçırıcı bir şey söylemeyeceğim. Şimdi kabataslak konuyu bir anlatayım. Film bir adada başlıyor. Bu ada anakaradan bağımsız bir ada. Dolayısıyla bu adada enfekteler yok. Fakat elbette adanın şartları tüm bu yaşayan insanları, tüm gereksinimlerini karşılayamıyor. Dolayısıyla günün belli saatlerinde denizin çekilmesiyle ada ile anakara arasında bir yol oluşuyor ve adadakiler hayatlarına devam edebilmek için anakaraya geçip bir şeyler taşıyorlar adaya. Bir kere bu fikir sinematik olarak harika bir fikir. Yani sinemanın teorik kısmında da o kadar iyi çalışabilecek bir fikir ki, çünkü bir bağlantı vaat ediyor ve o bağlantının gerçekleşeceği zamanlar kahramanlarımızın, karakterlerimizin elinde değil. Yani karakterlerimiz tamamen doğanın elinde olan bir İhtimaller zincirine göre hareket etmek zorundalar. Filmin açılış sahnesinde ise bir grup çocuğun Teletabiler çizgi filmini izlediğini görüyoruz. Teletabilerin bir İngiliz çizgi filmi olduğunu söylememe gerek yok sanırım. Fakat burada da aslında bir gönderme var. Çünkü dünya üzerinde Teletabiler Günü olarak kutlanan bir gün var. Belki hiçbiriniz hangi ayda olduğunu tahmin edemeyebilirsiniz fakat bence o ayın kaçıncı gününde kutlandığını tahmin ettiniz bile. Teletabiler Günü yirmi sekiz Mart'ta kutlanıyor. Şimdi elbette ki filmdeki göndermeler bununla sınırlı değil. İsa ile ilgili de oldukça göndermeler barındıran bir film bu. Bu Teletabiler çizgi filminin izlendiği eve bir saldırı düzenliyor enfekteler. Bu saldırıdan bir çocuk kurtuluyor. Biz o çocuğu takip ediyoruz ve çocuk bir kilisenin önünde duruyor. Burada da aslında tırnak içinde dini bir gönderme var. Çünkü insanlığın başına bir felaket gelmiş. O felaketten hiçbir şekilde sorumlu olmayan bir çocuk var ve o çocuk inandığı Tanrı'nın evinin kapısının önünde duruyor. Ondan böyle bir cümle, bir yardım bekliyor aslında. Daha sonra içeriye giriyor ve saklanıyor. Babasının da enfekteler tarafından zehirlendiğini o saklandığı yerden böyle net bir şekilde seyrediyor. Ve gökyüzüne bakarak şöyle bir soru yöneltiyor. Tanrım beni neden unuttun? Şimdi bu sorunun bir benzeri hem eski ahitte hem yeni ahitte İsa'nın çarmıha gerildiğinde söylediği sözlerden biri olarak geçiyor. Yani bu dipnottan da kısaca bahsetmem gerekirse İsa sürekli olarak Tanrı'nın ona öğütler verdiğini ve Tanrı'yla konuştuğunu belirtiyordu. Çarmıha gerilme süresince ise Tanrı'dan herhangi bir şey duymuyor. Tanrı'nın sevgisinden ve teselli ediciliğinden mahrum kaldığını düşünerek gökyüzüne bakıyor ve şöyle söylüyor. Tanrım beni neden terk ettin? Yani daha sonra tabii Kur'an'da bir ayette Tanrı'nın seni terk etmedi, sana darılmadı da diye bir ayet de var bu arada. Ve Yeşaya'da bu konuyla ilgili şöyle bir şeyden bahsedilir. Tabii kaba taslak söylüyorum bunu, aklımda kaldığı şekliyle. İşte o acı çekmesinin nedenini biliyordu. Çarmıhta çektiği tüm o acıların bedeli bizim barışımızın onun üstüne kalmış olmasıydı. Ve Tanrı bizim bütün günahlarımızı aslında ona yükledi. Yani İsa'nın beni neden terk ettin e, sorusunun anlamı da tam olarak aslında burada yatıyor. Çünkü İsa bu soruyu sorarken aslında bu acıları çekmek için kendisinin bir şey yapmadığını ima ediyor. Ve öfke istilasının ortasında kalmış ufacık bir çocuk, az önce çizgi film izleyen bir çocuk da İsa gibi düşünmüş olacak ki gökyüzüne Tanrım beni neden unuttun sorusunu yöneltiyor. Bu arada bu serideki tek İsa göndermesi de bu sahne değil. Yine ikinci filmde eşi enfektelerle bir evde kalmış bir adam eşini o evde bırakarak aşağı doğru atlıyor ve kaçıyor ve bir şekilde hayatta kalıyor. Daha sonra bu babanın İngiltere dışında olan Çocukları Amerikan askerleri tarafından tekrardan İngiltere'ye getiriliyor ve işte tabii ki annelerini soruyorlar. Babası da işte annesi için çok mücadele ettiğini fakat annesinin ısırıldığını, bunu gördüğünü ve kurtaramadığını anlatıyor çocuklara, biraz tabii ki yalan söyleyerek. Ve biz ikinci filmin ortalarına doğru tekrar çocukların annesini görüyoruz. Annesinin bu virüse karşı bir bağışıklığı olduğunu öğreniyoruz. Yani annesi evet ısırılmış fakat enfekteler gibi bir tepki göstermiyor bu virüse karşı. Yani normal insan gibi davranıyor aslında. Fakat ısırılmış, kanında virüs var. İşte çocukları babalarının yalan söylediğini falan anlıyor. Ve bir sahnede baba kadının bağlı tutulduğu hastane odasına giriyor. Ondan özür diliyor ve dudağına bir öpücük bırakıyor. Fakat kendisinin hali hazırda bir bağışıklığı olmadığı için bir enfekteye dönüşüyor. Burada da o meşhur ihanet öpücüğü anlatısına bir selam var aslında. Da Vinci'nin hemen arkamda bulunan tablosu bir anlatıdan bahseder aslında. İsa son akşam yemeği sırasında havarilerine döner ve şöyle der: İçinizden birisi bana ihanet edecek. Ve arkamdaki bu tablo tam olarak o cümleden sonrasını resmeder. Gördüğünüz gibi havariler çok şaşkındır ve kendi aralarında hemen konuşmaya başlarlar. Daha sonra yemek biter. Yahuda Roma askerleriyle otuz gümüş karşılığında anlaşır ve Roma askerlerine şöyle söyler: Ben şimdi İsa'nın yanına gideceğim ve onun yanağına bir öpücük konduracağım. Siz benim öptüğüm kişinin İsa olduğunu oradan anlayın gibi bir anlaşma yaparlar. Daha sonra yavaş yavaş İsa'ya yaklaşır ve İsa'nın yanağına bir öpücük kondurur. İsa ise Yahuda'ya şöyle söyler: Yahuda, insanoğluna bir öpücükle mi ihanet ediyorsun? Bu ihanet öpücüklerinin hepsi bu anlatıya referanstır aslında. Çünkü öpücük insan oğlunda bir sevgi, bir aşkı tezahür eder. Fakat eğer içinde bir ihanet barındırıyorsa, ki ikinci filmdeki öpücük net bir şekilde bir ihanet barındırıyor. Direkt olarak bu anlatıya referans veren sahneler arasında sinemadaki, sinema tarihindeki yerini alır. Şimdi üçüncü filmin, yani yirmi sekiz yıl sonra filminin hikayesini biraz daha derinlemesine ele almak gerekirse filmin ilk bölümü bir büyüme hikayesi. Spikey on iki yaşında ve babasıyla ilk defa anakaraya avlanmaya gidiyor. Yani biz filmin ilk bölümünde bir baba oğul hikayesi izliyoruz. Babasının Spikey'den, oğlundan beklentileri var ve oğlu da bu beklentileri karşılamak için elinden geleni yapıyor. Bu yolculuğa çıkmadan hemen önce ise oyuncağını masasının üzerine bıraktığını görüyoruz. Burada da sembolik bir durum var aslında. Spikey oyuncağına, yani aslında çocukluğuna sonra görüşürüz diyerek veda ediyor. Ve bu sahneden sonra Spikey Çocukluğuna asla geri dönemiyor. Elbette Spikey'nin bir annesi de var ve annesi bir hastalığın pençesinde. Fakat yirmi sekiz yıl boyunca virüsle savaşan bir adada tüm doktorlar hayatını kaybetmiş. Herkes annesinin hastalığıyla ilgili bir şeyler düşünüyor fakat net teşhisi kimse koyamıyor. Şimdi videonun ortasında spoiler vermeyeceğimi söylemiştim. O yüzden bu noktadan sonra biraz dolaylı bir anlatım tercih edeceğim. Filmin ikinci bölümünde ise aslında bir Oedipus kompleksine şahitlik ediyoruz. Oedipus kompleksi ya da başka bir deyişle Oedipus karmaşası, Freud'un kurucusu olduğu psikanalitik teoriye göre çocuğun karşı cinsteki ebeveyni sahiplenme ve kendi cinsindeki ebeveynini saf dışı bırakma konusundaki duygu, düşünce, dürtü ve fantezilerinin toplamı demek. Yani bu karmaşaya göre erkek çocuklar babalarına, kız çocuklarsa annelerine rakip ya da düşman kişi gözüyle bakarak içten içe onların yok olmasını isterler. Yani Freud'a göre oğlanlar annelerine, kızlar ise babalarına karşı aşırı bir cinsel ilgi, eğilim gösterirler. İşte ben filmi izlerken Spikey'nin de her ne kadar oldukça geçerli bir sebebi olsa da annesine ve babasına karşı davranışlarında bu Oedipus kompleksine kapıldığını hissettim. Çünkü babasını yine tırnak içinde gayet yerinde ve haklı sebeplerle saf dışı bırakmaya çalışıp iktidarı ele geçirmeye çalışıyor. Ve bunu yaparken de gayet net, ne yaptığının bilincinde ve oldukça acımasız. Tam olarak burada bu konuyu kesmek istiyorum çünkü videonun başında söylediğim gibi spoilersız bir noktada kalmak istiyorum. Fakat filmi izleyenler benim hangi noktadan sonra bu hisse kapıldığımı anlayacaklardır. Şimdi filmin sevdiğim diğer noktalardan biri de Memento Mori anlatısına oldukça fazla yaslanması. Bir karakterin ağzından sürekli olarak duyduğumuz bu cümle ölümü hatırla, fani olduğunu hatırla anlamına geliyor. Ugly Stepsister videosunu da izleyebilirsiniz bu konuyla eğer ilgiliyseniz. Çünkü gerek Ugly Stepsister filminde gerekse bu filmde o kuru kafa metaforunu sıklıkla görüyoruz. Bu da ister istemez bizi vanitas resimlerine, yani seyirciye ölümü hatırlatma amacı güden sahneleri anımsamamıza götürüyor. Kaldı ki yirmi sekiz yıl sonra filminde kuru kafa metaforuyla ölümü hatırlatmayı göstermekle de yetinmiyorlar. Bir karakterin ağzından sıkça bunu duyuyoruz. İşte tam bu noktada biraz Boyle'dan ve Boyle'un tercihlerinden de bahsetmek gerekiyor bence. Gerçekten harika bir yönetmenlik sergilemiş. Özellikle çektiği bir kaçış sahnesi var ki bence serinin en iyi sahnelerinden biri. Birinci ve üçüncü filmi Danny Boyle'un çektiğinden bahsetmiştim. Yine birinci ve üçüncü film arasında bir fare selamı da çakılıyor. Yani bu iki filmde de çok büyük bir kaçış sahnesinin geleceğini farelerin karakterlerimizden önce kaçışından anlıyoruz. Yani aslında üçüncü filmde ilk filme böyle bir selam çakmış diyebiliriz. Ve yine bu üçüncü filmde ilk iki filmde gayet sağlıklı ve iyi çalışan yollardan yürümemesi de bence çok şaşırtıcı ve takdire şayan. Çünkü ilk iki filmde tutmuş bir formül varken üçüncü filmde bu formülleri kullanmayıp apayrı bir şekilde aynı sorundan müzdarip bir dünyayı anlatması çok yerinde bir karar olmuş bence. Oldukça fazla okuması yapılabilecek ve ilk iki filmden oldukça derin bir anlayışa, derin bir dünyaya sahip bir film olmuş üçüncü film. Yani biraz böyle salt olarak korku ve aksiyondan çıkıp daha bir evren yaratma noktasına geçiş yaptığını söyleyebilirim ve ben kendi fikrim olarak en çok beğendiğim film üçüncü film oldu. Yani özellikle adada kapalı kalmış bir kabilenin teknolojiyle tanışması ya da böyle hamile bir enfekte görmemiz, o hamile enfektenin bir çocuk doğurması ve devamındaki sahnede plasentanın büyüsünden bahsedilmesi gibi böyle müthiş bir şekilde distopik bir evreni yandan destekleyecek unsurlar oluşturup ve o unsurların sayesinde izleyici daha motive bir şekilde evrenin içine dahil etmiş aslında. Bu arada yirmi sekiz yıl sonra filminin ikinci ve üçüncü filminin de çekileceğine dair söylentiler var. Aslında üçüncü film yıllar önce çekilecekti. Proje aşamasındaydı fakat bir sebeple iptal oldu. O filmin adı hatta yirmi sekiz ay sonra olacaktı. Fakat o film çekilemediği için yirmi sekiz gün sonra ve yirmi sekiz hafta sonradan sonra yirmi sekiz yıl sonra filmi geldi. Biraz karışık bir cümle oldu ama anlatabildim umarım. Bundan sonra ise böyle yirmi sekiz yıl sonra part iki, yirmi sekiz yıl sonra part üç diye devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Başka konuşmadığımız bir şey var mı? Bir notlarıma bakayım. Yok, yani hemen hemen her şeyden bahsettik. Videonun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz böylece. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğenmediyseniz beğenmeyi ve Projection'a abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bize katıl ve süper teşekkürün yanında bu videoyu hype'layarak da destek olabilirsiniz. Bu arada filmle ilgili yorumlarınızı ve okumalarınızı da çok merak ediyorum. Çünkü üzerine yarattığı evrene dair oldukça fazla okumalar yapılabilecek bir filme dönüştü. Bir seriye dönüştü artık. yirmi sekiz serisi diyeyim. Bu sebeple yorumlara hepinizi bekliyorum. Burası Projeksin. Bu da izlediğin kırk sekizinci bölümüydü. Bir sonraki videoda bu farklı nedenlerle farklı kaynaklardan üzerimize sürekli olarak pompalanan öfke virüsüne kapılmadan görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.